Zigidi zigidi za. Zapt edilemez ve ipe sapa gelmez zig ve zak yarışmasının yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle size yarışmacılarımızı takdim edeyim. Mavi köşede bulunan yarışmacımız muhteşem zig. Kesinlikle. Ve kırmızı köşede bulunan yarışmacımızsa olağanüstü zah. Tabii ki öylesiniz Bayzak. Tabii ki öylesiniz. <laughs> zaka, zaka, Ve şimdi de karşınızda ünlü mü ünlü hakemlerimiz. Hakem hazır. Ve hakem yerlerinize. Be -be, be -be, be -be, be -be. Ve hakem başla. Bir kez hazırsa yarışmamızın kurallarını bir kez daha açıklayacağım. Evet Zik, merak etme. Her zamanki gibi, tabii ki. Gerçekten çok basit. 12 farklı türde bulmaca sunacağım ve... Kim daha fazla doğru sonucu bulursa o kazanacak. Herkes kazanabilir. <laughs> i̇şte birbirinden farklı 12 bulmacamız. Küp yıldızı, aldatıcı üçlü, yıldız gölgeleri, ikiz yıldızlar, ses dalgaları, uzay kafe, gökyüzünde kayıp, sağlık yabancı kareler yıldız tozu ayna ayna ve Mars Ekspresi Evet yarışmamızı anlamış görünüyorsunuz Peki hakemlerimiz de hazır mı? Öyleyse başlıyoruz. İlk bulmacamızın ismi Küp Yıldızı. Şimdi dönen küpü dikkatle izleyin. Durduğu zaman size gördüğümüz yüzün tam tersi tarafındaki yüzde bulunan resmi soracağım. Çok basit bir bulmaca, ne dersiniz? Pekala, bu foku'n arka tarafındaki resmin ne olduğunu bana söyleyebilir misiniz? <laughs> Tekrar hatırlayalım isterseniz. Küpün üzerinde kayık, ahtapot, yılan, balık ve ayı vardı. Şimdi söz hakemlerimizde. Zik yılan diyor. Ve Zak balık diyor. Korkarım ki ikiniz de doğru cevabı bilemediniz. Doğru cevap ahtapot olacaktı. Pekala şimdi sıradaki bulmacamıza geçelim. Şimdi iki resme çok dikkatli bir şekilde bakın. Birbirinin tıpatıp aynısı değiller. Üç farkı bulabilir misiniz? Şimdi daha yakından bakın. Evet muhteşem Zig. Resimlerin arasındaki farkların ne olduğunu bulabildin mi? Kabala, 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 kabala. Zık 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 zık. Korkarım ki yine ikinizden de doğru cevap alamadım. Şimdi üç farkı hep birlikte görelim. İlk resimdeki portakal, üzüm ve muz kabuğu yerine ikinci resimde elma, muz ve bir tırtıl bulunuyor. <laughs> Yıldız gölgeleri bulmacasına geçelim mi? Tamam. Hangisi resmin doğru gölgesidir? gölgenin doğru gölge olduğunu söyleyebilir misiniz? B mi? C mi? Yoksa D mi? Süre doldu. Doğru gölgeyi bulabildiniz mi bakalım? Hakemlere bakıyoruz. Zig, D şıkkı doğruydu diyor. Ve zat, B şıkkı doğruydu diyor. <laughs> Pekala, Zig'in verdiği cevap doğruydu. Doğru cevap D şıkkıydı. Bir sıra geldi ikiz yıldızlar bulmacamıza. Şimdi altı resme dikkatli bir şekilde bakın ve yerlerini unutmamaya çalışın. Şimdi resimleri kapatıp size bir tanesini göstereceğiz. Ve sizden onun eşini bulmanızı isteyeceğiz. Evet Zik ama biraz bekle. Pekala zig ve zag. Kedinin eşinin nerede olduğunu bana söyleyebilir misiniz? <laughs> Bakalım hakemlerimiz ne diyecek? Zig 5 numara diyor. Ve Zag da 2 numara diyor. Hakemlerimiz bu cevaplardan hiç memnun kalmadılar. Şimdi doğru cevabı hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi çiftimiz 3 ve 4 numarada yer alıyor. Pekala daha önümüzde birçok bulmaca var. Oh işte sıra geldi ses dalgaları bulmacasına. Önce şu sese bir kulak verin. Bu ses, ağaç kesen bir baltaya mı, bir makaraya mı, yoksa sığır sürüsüne mi aitti? Abala, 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 abala. Zıra, zıra, zıra. Tamam çocuklar, isterseniz sesi tekrar dinleyelim. Evet, şimdi bana bu sesi neyin çıkardığını söyleyebilir misiniz? Bu ses ağaç kesen bir baltaya mı? Bir makaraya mı? Yoksa sığır sürüsüne mi aitti? Baba. Pekala hakemlerimize soralım. Zik bunun bir makara olduğunu söylüyor. Doğru mu? Korkarım ki doğru cevap bu değildi ve Zak bunun ağaç kesen bir balta sesi olduğunu söyledi. Evet bu ağaç kesen bir balta sesiydi. Daha çok yarışmamız var Zig, şimdi sıra uzay kafe bulmacamızda. Şimdi ekranda göreceğiniz dört seçenekten hangisini bir martının yiyebileceğini söyler misiniz lütfen? Şimdi cevaplarınızı alabilir miyim lütfen? Şimdi hakemlerimize dönelim. Zig doğru cevap C şıkkıydı diyor. Doğru cevap C mi? Üzgünüm Zig, verdiğin cevap yanlıştı. Peki Zag'ın verdiği cevap Zag D diyor. Bu doğru. Martılar balık yerler. Şimdi de sıra geldi gökyüzünden kayıp bulmacamıza. Şimdi ekrana çok dikkatli bir şekilde bakın. Resmin içinde gizli olan hayvanı bulabilir misiniz? Evet. Şimdi cevaplarınızı alalım lütfen. Zik bir kaz var dedi. Zaksa bir penguen olduğunu söyledi. Şimdi hakemlerimize dönelim. Doğru cevabı bilen oldu mu acaba? Korkarım ki ikinizin de cevabı doğru değil. Şimdi resimde gizli hayvanın ne olduğuna tekrar bakalım. Doğru cevap leylek olacaktı. Elbettezik bir dahaki sefere. Şimdi sıra geldi, sağlık bulmacamızın sorusuna. Pekala, bu üç vitaminden hangilerinin nerede bulunduğunu söyleyebilir misiniz lütfen? Senin cevabını alabilir miyim Zik? Ba, ba. Peki ya seninki Zak? Şimdi de hakemlerimize dönelim. Zak doğru cevabı verdi mi? Evet. Peki Zik doğru bildi mi? Cevap C vitamini mi? Evet. Gördüğünüz gibi Zik doğru cevabı verdi. Doğru cevap C vitaminiydi. Şimdi sıra yabancı karelere geldi. Ekranda göreceğiniz dört parça arasından hangisinin eksik olan parçanın yerine tam olacağını söyleyebilir misiniz lütfen? hep birlikte hakemlerimize dönelim. Zig'in cevabı doğru muydu? Peki Zag'ın cevabına ne diyorsunuz? Doğru cevap dördüncü parça mı? Evet, doğru cevabımız dördüncü parça olacaktı. Tebrik ederiz. Zat Yarışmamıza Yıldız Tozu bulmacasıyla devam ediyoruz. Şimdi iyi bakın. Bu resim tamamen karıştırılmış. Resimdeki nesnenin ne olduğunu söyleyebilir misiniz? Kolay değil zig. Zık, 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 zık. Haklısın zag, ama önce saati bekleyin. Pekala, cevaplarınızı söyleyin bakalım zig ve zag. Zık, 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 zık. Sevgili hakemler. Zig'in cevabı doğru mu? Bu bir şemsiye mi? <laughs> Peki Zag'ın cevabı bu bir balina mı? <laughs> Sanırım ikiniz de resimdeki nesnenin ne olduğunu anlayamadınız. Bakalım doğru cevap neymiş? Evet, doğru cevabımız kayık olacaktı. Evet, öyle. Bir kayık. Pekala, sıra geldi ayna ayna bulmacamıza. Şimdi karşınıza üç ters görüntü gelecek. Hangisi orijinal parçanın bir yansımasıdır? Çok dikkatli inceleyin. Çok dikkatli inceleyin çocuklar. süre bir kez daha doldu. Ne düşünüyorsunuz bakalım? Zik? A mı? B mi? Yoksa C mi? Kabana, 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 kabana. Ya sen zag... Sık, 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 sık. B mi? <laughs> Peki Yazak? Zig'in verdiği yanıt doğruydu. Resmin aynadaki yansıması B şıkkıydı. Ve şimdi sıra son bulmacamızda. Mars Ekspresi. renkli trenimiz geçerken ona çok dikkatle bakın. Tren geçip gittikten sonra renkli vagonların hangisinde bir yolcunun oturduğunu sizden bize söylemenizi isteyeceğiz. Dikkatle izleyin. Çok dikkatle izleyin çocuklar. Bir vagonda kartalın oturduğunu söyleyebilir misiniz? Doğru cevap için hakemlerimize dönelim. Zik mavi vagon diyor. Zaksa kırmızı vagon diyor. Doğru cevabı alabildik mi acaba? bu sorumuza da doğru cevap veren çıkmadı. Öyleyse kartalın hangi vagonda oturduğuna gelin tekrar bakalım. Doğru cevap sarı vagon olacaktı. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.